Arkadaşlar merhaba. GSB kura çekimi heyecan dorukta. Sonuçları için herkes heyecanla bekliyor. GSB kura çekimi 15 Eylül 2021 yani bugün çarşamba günü yapılacak. Binlerce adayın başvuru yaptığı kura çekimi ardından sözlü sınav aşamasına geçilecek. GSB kura çekimi sonuçları bakanlığın www.gsb.gov.tr internet adresinden ilan edilecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı personeli ve temizlik personeli kadrolarına alım gerçekleştirilecek. Ağustos ayında tamamlanan başvuru işlemleri ardından binlerce aday GSB kura çekimi ne zaman sorusuna yanıt aramaya başladı ve işte o gün geldi. Gençlik ve Spor Bakanlığı kura çekimi ne zaman? Türkiye İş Kurumu İşkur tarafından kura çekimi yapılmak üzere gönderilen listede yer alan adayların kura çekimi 15 Eylül 2021 Çarşamba günü yani bugün yapılıyor arkadaşlar. Kura çekimi yeri daha sonra bakanlığın internet sitesinde yayımlanacak. Kura çekimi noter huzurunda gerçekleştirilecektir. Adaylar istemeleri halinde kura çekimini izleyebileceklerdir. Noter huzurunda gerçekleştirecek kura çekimi sonucunda belirlenen asıl adaylar daha sonra ilan edilecek tarihlerde başvurmuş oldukları meslek kolu için aranan şartları taşıdıklarını belgeleyen evrakları başvuru yapmış oldukları kadronun bulunduğu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne şahsen teslim edeceklerdir. İl Müdürlüğü Sınav Kurulu tarafından teslim alınan belgeler incelendikten sonra belirlenen şartları taşıdığı tespit edilen ve sözlü sınava katılmaya hak kazanan nihai listede yer alan adaylar bakanlığın www.gsb.gov.tr internet sitesinde ilan edilecek olup adaylara ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Bakın internet üzerinden sonuçları öğreneceksiniz. GSB sözlü sınav nasıl olacak peki? Öncelikle kura çekimi sonrası sözlü sınava girmeye hak kazanan adaylar bakanlığımızca belirlenecek tarihlerde sözlü sınava alınacaktır. Sözlü sınav yeri ve tarihleri yine bakanlığımızın www.gsb.gov.tr internet sitesinde daha sonra ilan edilecek olup ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. Sözlü sınavda adaylar sınav kurulu üyelerinin her biri tarafından görevin gerektirdiği mesleki bilgi ve beceri arkadaşlar 30 puan. Görevin gerektirdiği mesleki bilgi ve beceri 30 puan. Genel kültür 30 puan. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü 20 puan.
Liyakati, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlarının göreve uygunluğu 20 puan. Konularından 100 puan üzerinden değerlendirmeye tabi tutulacaktır. Sınav kurulu üyelerinin vermiş olduğu puanların aritmatik ortalaması esas alınmak suretiyle sözlü sınav puanı belirlenecektir. Sözlü sınavda görevin gerektirdiği mesleki bilgi ve beceriyle genel kültür alanında adaylara sözlü olarak soru sorma yöntemiyle sorular yöneltilecektir. Mesleki bilgi ve beceriye ilişkin konularda ise yürütmekle yükümlü olacakları vazifelerdeki yetkilerini ölçmeye yönelik ve eğitim düzeylerine uygun olarak yapılacak değerlendirme esas alınacaktır. Sözlü sınavda başarılı sayılmak için 100 tam puan üzerinden en az 70 puan alınması gerekmektedir. Adaylar sözlü sınava girerken kimlik bilgilerinden birini, nüfus cüzdanı veya pasaport yanlarında bulunduracaklardır. Kimlik belgesi bulunmayan adaylar sınava alınmayacaktır. Nüfus cüzdanı veya pasaport dışında başka bir belge kimlik belgesi olarak kabul edilmeyecektir. Sözlü sınava girmeye hak kazandığı halde ilan edilen sınav tarihlerinde sınava katılmayan adaylar sınav hakkını kaybetmiş sayılacaktır. Bu durumdaki adaylara ikinci bir sınav hakkı verilmeyecektir. Ancak mücbir bir sebeple sözlü sınava katılmayacak olunması halinde belirlenen sınav tarihleri içerisinde olmak kaydıyla adaylar için sözlü sınav tarihine değişiklik yapılabilecektir. Bakanlık sözlü sınav yeri ve tarihleriyle ilgili değişiklik yapma hakkına sahiptir. Sözlü sınav esnasında tutulacak tutanaklar dışında sesli veya görüntülü herhangi bir kayıt yapılmayacaktır. Sözlü sınava ilişkin duyuru da daha sonra bakanlığımızın internet sitesinde yayımlanacak olup adaylara ayrı tebligat yapılmayacaktır. Önemli bir bilgi daha arkadaşlar. Bugün kura çekimini izlemek istiyorsanız YouTube'den GSB kura çekimi yazın ve izleyin. Hepinize başarılar diliyorum. Şansınız bol olsun. Sevgiyle kalın.